Evet arkadaşlar. Şu an kayıtta mıyız ona bakıyorum ve evet kayıttayız. Hep beraber sizinle beraber hakem olma oyunumuza başlıyoruz. Hakem olma oyunumuza giriş yapıyoruz şu an. Ben de o sırada buradakilerle oynuyorum. Evet, şimdi oyunumuza başlıyoruz. Hadi hadi. Artık yüklen. Artık yüklen. Neyse delirmeyin. Manchester oyuncu. Kırmızı kart. Kim oğlum bu? Haaland mı bu? Artık başlayabilir miyiz? Evet başladık. Ben azıcık oyuna baktım bu arada arkadaşlar. Hadi bakalım. Fenerbahçe Galatasaray maçı. Ama burada Bahçespor <laughs> Sarayspor diyor. Yani tam tersine mi çevirmişler anlamadım. Neyse oynuyoruz şu an. Ben genellikle hakemlikle, offside'le falan uğraşmayacağımdan herhalde bayağı bir kötü hakem olacağım ya. Çünkü ben genellikle hakemlikle çok uğraşmıyorum. Hadi. Hoppa. Güçlendiriyoruz kendimizi. Çünkü arada sırada böyle şey yapıyor bize. Taraftarlar saldırıyor bize. Arada sırada kaçırıyormuş gibi bir his geliyor ya. Hıza başladık. Hoppa. Allah Allah, du Muhammedi du Muhammedi du. Çok fazla bunlar. Neyse hız önemli abi. Bir faul alanına gitmek tamam hadi. Maçı başlatan düdüğü çaldım. Benim yüzüm niye Japonlara benziyor derseniz oyun böyle yapmış ama ben Japonlara benzemek istemiyorum. Oo yuh yani abi ya, oraya kadar hatta atmasın. Ne oluyor ne orada, ne oluyor? Abi çok anlamıyorum ben. Hadi hadi hadi. Bakalım. Abi dur, ben ne yapacağımı biliyorum. Sarı kart. Sana kırmızı kart veriyorum. Sana yok zaten. Ben acaba olacak mı ya? Şimdi Bahçesporlular kırmızı kart ve sarı kartı yaptığından Sarayspor'a vereceğiz. Ya zaten Galatasaray'ı severim. Fena değil diyor. Evet abi fena değil. Hadi hadi hadi. Top bende mi ya? Şu an öyle bir his geldi. Hadi bakalım. Attı pası. Oradan ne oldu burada? Faul. Direkt faul. Hayır, penaltı hatta. Hatta penaltı yani bu içindeydi çünkü. Kırmızı kart. Abi. Buranın içinde kırmızı kart. Penaltı.
Abi benim suçum yok zaten. Kaça kaç bitti maç ya? Fenerbahçe mi yendi? Nasıl ya? Fenerbahçe nasıl yenebiliyor? Ben onu anlamadım ya. Bu oyunlara inanmayın arkadaşlar. Oyun ismini söylemiyorum. Böyle oyunlara inanmayın ama bak. Reklam böyle ya, aslında böyle değil. Oyuna bir girdim ben. Oyunu test ettim. Hiç böyle değil. Çok kasıyor arkadaşlar. Aşırı kasıyor bu oyun. Haberiniz olsun. Şu an buraları duraklatalım çünkü buralar çok sıkıcı. Geri de geldik. Evet arkadaşlar, kabul et. Kim abi bu? Sarayspor takımı bir adalet sarı kart göster. Niye ben Sarayspor'a göstereyim ki? Acaba Galatasaray değil mi abi? Niye Sarayspor dediniz ki? Yuh yani. Neyse gelme arkadaşlar. Abi gelme. Ben oraya nasıl yetişeceğim? Heh. Abi şöyle güzel oynayın ya. Bir hakem gibi. Abi ne oluyor? Her zaman bir şeyler oluyor ya. Burası çok dolu değil miydi? Dur ne oldu olacağı ya? VAR'a bir bakacağım ben ya. Böyle geliyor adam. Tamam. Kim faul yapıyor? Hem ya. Ben anlayamadım yani. Tamam. Ondan sonra geliyor.
Mesaj mı geldi?
Ya anne videodayım. Çekil.
Videoda mısın?
Evet.
Beni çekmedin değil mi?
Hayır.
Ha.
<laughs> Ama ben anlayamadım hala annemin saldırısına uğradığımdan. Kim faul yapıyor ya şu an? Bana kırmızılı Sarayspor gibi geldi ya. Sanki aslında sıyrılıyor mu ya? Dur şöyle, ikisi de birbirine sarı kart yapmış abi, baksana. Sarayspor gelmiş yani, itmiş oradan onlar. İkisi de birbirine sanki sarı kart yapmış ya da kırmızı. Sarayspor'a uyaracağım ya ben. Bak hızlı oynatalım, göstereyim size. İkisi de birbirine sarı kart yapmış. Hayır ben yani şu Fenerbahçe'yi uyaracağım. Çünkü orada sanki faul de yapmış olabilir. Bu yüzden seçtim abi, ben seçtim. Tam olarak sarı kart ve uyarı. Evet. Topu Bahçespor'a vereceğiz yani.
Allah du Muhammed du Muhammed du. Hayır gelmeyin. Gelmeyin. Gelmeyin Galatasaraylılar, özür dilerim. Buradan izleyenler Galatasaraylılar da özür diliyorum. Neyse du Muhammed ya. Gol. Abi dur bir ya bir. Ayrıca maçı istediğim zaman durdururum ben ya. Ne var orada? Yine ne var? Burada hiçbir şey yok ki yani. Offside. Offside tabii ki de. Offside var burada. Başka ne olacaktı yani? Herkes görüyor yani. Faul falan var sandım da ben. Evet, her zaman da faul olacak diye bir şey yok. Niye Brainrot karakterlerine benziyor bu? Bunu da hızlıca kapatıyoruz bu reklamı. Kayıttayız yine. Çok merak olamıyorum yani. Göremiyorum o sırada, neyse. Brainrot karakterlerine benzetiyorum arada ben. Ballik. Şimdi de dostum. Sonraki lige bakak. Yine bir maç mı ya? Artık yeter. 3. lige yükseldik. Abi yuh yani ya. Abi Brainrot karakterlerini çizer gibi yapay zekaya çizdirmişler arada. Ağrı Spor'la Ali Beyköy. En üstte ne var bakak. Yuh. Beşiktaş'la Fenerbahçe varmış. Besik Spor, Bahçe Spor. <laughs> Avrupa Ligi mi? Yuh. Avrupa Kupası da olmaz ama. 3. Lig Avrupa Kupası. Ama ben antrenman yapacağım ya. Ben hızlı antrenman yapmak gerekiyor. Çünkü hız daha iyi yani. Ben hızı güçlendirmem gerekiyor şu an. Dayanıklılık. Hız zaten dayanıklılık olsun. Hıza. Hayır. Odak olsun ya. Evet, odağa bakacağız. Oo. Şu an bayağı bir konsantre olmuş şekildeyim.
Niye ups yani?
Dayanıklılık. Ah. Hadi başlattım maçı, hadi hadi. Acaba benim bu görme alanımı yükseltebiliyor muyum ben ya? 99 numara aldı topu. 99 numara önünde 93 bir numaraları kaleci. Hacı. Eli böyle Ağrı Dağı. Ağrı Dağı Spor mu yani bu? Şimdi. Ağrı Dağı Spor ne ya? Öyle bir şey mi? Abi. Orada çok belli yani aslında. Sonrakine geç.
Adam direkt kayıyor zaten. Yani ben buna ne diyeyim? Gol diyeceğim ya. Ya hayır hayır, taraftarlar gelmesin. Ha ben offside'da çok ilgilenmiyorum demedim mi? Çok yavaş koşuyoruz ama biz. Niye böyleyiz? Ne kadar çalışacaksınız da. Gel buraya, neredesin? Ne gol. Ne oldu orada? Hadi başlatsana oğlum. Yuh yani direkt abi. Ben buna ne diyeyim yani, alan içinde mi alan içinde değil mi ona karar. Abi alan içine düşmüş ama yani kırmızı kart görürsen de. Sen abi sen zaten hiçbir şey. Ali Beyköy. Aslında çok mükemmel değil de. Oo, devre arası. Bak şimdi. Durun. Abi yuh yani, ne ara buna geçtin? Neyse gelelim. Oo, reklamı atlatmış olduk, çok iyi. Neyse. Hadi. Video içinde rezil olduk <laughs> diyormuşum. O galiba. 99 numaraya her zaman geliyorum. Bence en iyi oyuncu 99 şu an. 7 numara da iyi olabilir. 7 numara Ronaldo çıkıyormuş. Yuh yani abi o kadar uzakta. Allah yetişemeyeceğim. Yetişemedim. Öf. İkisi offside yapmış. Gelin gelin gelin. Ne var oğlum yine? Abi yuh. Ne yapıyorsun adama? Yuh. Yuh yani adam uçurmuş. Tabii ki Ali Beyköy'e vereceğim. Allah Allah, adam adamı uçuruyor resmen ya. Yani bak mesela bu Brainrot karakterlerin çizimine benzemiyor. Mesela bu Tun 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 Sahur'a benziyor. Kapat. Bunları görmeyin. Ah yine bu reklam çıktı ya. Ben bitti. Şimdi açtım mı bakıyorum. Korkuyorum. Neyse hadi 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 devam edelim. Ne oldu yine abi, niye? Bir görev arkadaşın kaza geçirdi ve hasta kaldırıldı. Görevi devran kabul et. Görevi davranmak ister misin? Hayır. Acaba niye doktor ona kırmızı kart gösteriyor?
Hakem bir futbol maçı. Hakemler bir futbol maçında kullanılan zamanı ne ile ölçer? Kronometre, cep telefonu. Kronometre. Sence ne ile ölçer yani? Hakem oyuncu yaralandığında müdahale ne olur? 911 ağlar. Hakem oyuncu durdurur ve sağlık ekibi çağırır. Sağlık ekibi çağırır. 911'i aramaz. Neymar Junior nerede? Tabii ki Brezilya'da. Bakalım futbolda kaç oyuncu değişiklik yapabilir? Ben 5 diye biliyorum. Buffon hangi takımda efsane? Buffon. Ben Juventus diye düşünüyorum abi. Çok iyi abi. Hepsini doğru geçtik. Çok iyi. Paranın ödülünü aldık. Reddet. Seç. Kabul et. Kabul ediyorum abi. Arkadaşım için her şeyi yaparım. Çankara Sporlar Çayeli Spor varmış. Reddet abi. Beni aramayın. Yine hız. Hoppa. Yapacağız bunu. Ducati du. Yine saçma sapan konuştum. Odak ya. Odağı güçlendirmemiz gerekiyor. Oo. Ah. Ah. Dayanıklılık şimdi. Aa, Antrenman saat geldi. Anne seslerini dinlettirme. <laughs> Aduma. Neredesin? Gel buraya neredeysen. O ne abi, bomba patlayacak, kaçın. Bu ne burada böyle, ne var burada? Ne var burada ya? Abi sorun o değil ki. Sonraki. Hakem atışı ya abi. Abi sence gol mü ya? Yuh yani. Böyle sinir oluyoruz. Acı gol mü? Yuh. Deliler. Allah kaç. Yine ne oldu orada abi? Ne oluyor orada?
Yani sarı kart da göreceksin. Sen zaten yok. Hiçbir şeyin yok senin. Ne diyeyim? Aslında burada Çankara serbest vuruş. Evet. Sonuçta adamdan topu zorla alamazsın abi. Böyle bir şey yok. Böyle bir hayat yok yani. Reklam izletme demedim mi ben sana? Başladık arkadaşlar. Kayıtta mıyım yine bakıyorum. Evet. Korkuyorum her zaman ya. Neyse. Hayır gel. Allah dumak gel. Abi adam hepsini. Aslında size de uyarılar yapmak gerekiyor. Sana sarı kart vereceğim de sana da uyarı. Bana çünkü sanki avantajlı oynatıyor. Dur, hayır. Gelmeyin, gelmeyin. Ben küçük bir çocuğum. <laughs> Topun olduğu alana gelmem gerekiyor ya. Gelmeyin. Allah Allah. Sinirlendirmeyin hakemi. Bak sarı kart veririm. <laughs> Kırmızı kart. Birden. Abi dur, başlatmayacaktım ben ya. Hemen başlatıyor bu hakemler. Ne kadar kötü bir hakemiz gerçekten. Evet hadi attık. Top bende. Atıyorum ve gol. Ne var da burada? Abi. Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Abi kaç kere dokundun sen? Allah Allah, kaç kere dokundun da? Bir de dışarı çıkartmışsın resmen. Siz göremediniz tabii. Bak mesela bu yani Brainrot karakterlerine benzemiyor mu ya? Ve başladık. Dukelatu Muhammedike. Bu 2-0 geçmiş. Çayeli. Çayeli diye isim mi olur ya? Kazanmış işte. Çayeli kazanmış. Neyse hadi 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 hadi. Yine çıkacak hesap. Hesabımız takip et, soruyu cevap. Gidin. Ben ya abi saçmalamayın, nakkallamayın ya. Git deyince ne olacak çok merak ediyorum da neyse. Aman Allah tumukete. Yeniden gir. İşler karıştı.
Ya abi çıkmak istiyorum. Çıkmak istiyorum. Çıkmak istiyorum. Niye böyle bir şey oldu şimdi bu? Allah Allah. Durun bir bakayım. Niye böyle oldu? Yine gir. Abi oyun dondu ya. Telefon dondu. Yuh. Yuh. Nereye gittik? Çok merak ediyorum ya. Nereye götüreceksin sen beni? Oyuna yeniden başladı. <laughs> Bunun ne avantajı vardı şimdi? Bak dur, bir şeyler olacak. Ne olacak? Bu hangi futbolcu? Futbolcunun ağzı niye böyle peki? Bombardino, Babapidino, Bombardino, Babapapino diye. Sen de futbolcunun niye böyle ağzı ve bu hangi futbolcu yani? Flat ne yazıyor acaba? Abi sponsorun olmaz, sponsor koyamadınız mı? Manchester City forması niye bu kadar kötü gerçekten ya? Flat Games ne? İsmim mi? Flat Games. Hadi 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 hadi. Çok meraklandım bak. Miye miye. Gidelim. Olur. Yine beni saçma sapan bir yere soktun Can, değil mi? Ben böyle yerleri sevmiyorum demedim mi ben size? Hayır, teşekkürler dostum. Edirne hopa. Ve burada durduralım arkadaşlar bence videoyu. Devam gelsin istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Ben bir de bu yüzü değiştireceğim. Durun kapatmadan <laughs> önce. Bu ne yani ya? Üf, bu hiç olmaz. Neyse aman gençler, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bam bam bina.